Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size öncelikle stringleri anlatacağım ve daha sonra string metotlarını öğreneceğiz. Önceki derslerimi de izlemişseniz zaten stringlerin ne olduğunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ancak ben size burada kısa bir özet geçeceğim. Öncelikle bir değişken oluşturacağım ben. Değişkenimin ismi kanal olsun. Daha sonra bu kanal değişkenime şimdi bir string atayacağım arkadaşlar. Peki ben string atamak için ne yapmam gerekiyor? Tabii ki tırnak işaretlerimi açıp kapatmam gerekiyor. Artık bizim tırnak işaretlerinin arasına yazdığımız her metin, her ifade arkadaşlar artık bir string olacaktır. Burası çok önemli. Mutlaka tırnak işaretlerini kullanmamız gerekiyor arkadaşlar, bir string oluşturabilmek için. Şimdi ben bu değişkenime, kanal isimli değişkenime bilişim dünyası stringimi atadım. Şu anda ben document.write komutumu kullanarak bu stringimi ekrana yazdırabileceğim. Buraya artık değişkenimin ismini yazmam yeterli olacak. Çünkü şu anda bu değişkenim hafızasında bu stringi tutuyor. Güncelleyelim sayfamızı. Bakın gördüğünüz gibi bilişim dünyasını yazdırmış olduk. Şimdi bizim stringlerle ilgili önemli bir kuralımız var arkadaşlar. Bu kuralımıza geçmeden önce şuradaki metnimizi öncelikle bir uzatmamız lazım. Buraya Bilişim Dünyası kanalına abone olmayı unutmayın yazıyorum. Kuralımız şu arkadaşlar. Çift tırnakların içerisinde hiçbir zaman çift tırnak kullanılamaz. Yani ben buradaki aboneyi bakın çift tırnağın içerisine alsam bir sonuç alabilecek miyiz bakalım. Gördüğünüz gibi hiçbir sonuç alamadık. Yani arkadaşlar çift tırnağın içerisinde hiçbir zaman çift tırnak kullanılmaz. Ancak eğer bir tırnak işareti kullanmak istiyorsanız o zaman tek tırnak kullanmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tek tırnak kullandığım zaman istediğim gibi sonuç alabilmiş oldum. Şu şekilde de yapılabilir. Dışarıda tek tırnak olur. İçeride bu sefer çift tırnak olabilir. Bir de bu şekilde bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğimiz sonuçları aldık. Bakın tek tırnakların içerisinde de tek tırnak kullanılmaz. Burayı tek tırnak yapalım. Bakalım bir sonuç alabilecek miyiz?
Gördüğünüz gibi hiçbir sonuç alamadık. Yani kuralımız neymiş? Tek tırnağın içerisinde tek tırnak kullanılmaz. Çift tırnağın içerisinde çift tırnak kullanılmaz. Çift tırnağın içerisinde tek tırnak kullanılabilir. Tek tırnağın içerisinde de çift tırnak kullanılabilir. Yani arkadaşlar çifti kullandıysak teki kullanacağız içeride. Dışarıda teki kullandıysak içeride de çifti kullanacağız. Ancak bu kuralın bir istisnası var arkadaşlar. Yani ben dilersem tek tırnağın içerisinde de tek tırnak kullanabilirim. Bu kuralın istisnası şudur. Buraya geliyoruz arkadaşlar, tırnak işaretlerimizin önüne ve buraya bir slash işareti atacağız. Aynı şekilde buradaki tırnak işaretimin önüne de bir tane slash işareti atıyorum. Şimdi bakalım bir sonuç alabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazımı gayet başarılı bir şekilde tarayıcımda görüntülemiş oldum. Yani arkadaşlar tek istisnası bu. Eğer tırnak işaretlerinden önce bir slash işareti kullanırsak bu kural devre dışı kalıyor ve istediğimiz gibi görüntüleme yapabiliyoruz. Şimdi bu kuralımızı öğrendiğimize göre arkadaşlar şimdi stringlerin uzunluğunu bulmaya geçiyoruz. Stringlerin uzunluğunu bulabilmek için length metodumuzu kullanıyoruz arkadaşlar. Şuraları çift tırnak yapalım, en dışları. Evet. Şimdi ben buradaki Bilişim Dünyası, şuraya bir de YouTube kanalı ekleyelim arkadaşlar. Biraz daha uzatmış olalım metnimizi. Bilişim Dünyası YouTube kanalına abone olmayı unutmayın metnim var. Şimdi arkadaşlar ben bu metnimin kaç karakterden oluştuğunu bulmak istiyorum. Yani en baştan itibaren sayacak JavaScript ve benim bu metnimin kaç karakter olduğunu ekranıma yazdıracak. Peki bu işlemi nasıl yapabilirim? Bunu yapabilmek için arkadaşlar length metodunu kullanıyoruz. Peki bu metodu nasıl kullanacağız? Öncelikle arkadaşlar bu string'i atadığımız değişkeni yazıyoruz. Yani kanalı yazıyorum. Ve daha sonra bir nokta koyup length yazıyorum. Ve bunu yazdıktan sonra arkadaşlar şimdi bakalım karakter sayısını görebilecek miyiz? Gördüğünüz gibi benim bu metnim toplamda 56 karakterden başlıyor. 56 karakterden oluşuyor arkadaşlar. Ve burada önemli olan bir nokta var arkadaşlar. Burada ilk karakterimiz her zaman sıfırdan başlar. Yani buradan 1, 2, 3 diye saymıyoruz. 0, 1, 2, 3 diye saymaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi length metodumuzu da öğrendiğimize göre şimdi stringlerle ilgili bir başka kuralımıza geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın ben burada Gördüğünüz gibi bunları sağa doğru yanaştırdığım zaman satırıma sığmadı arkadaşlar bu metnim. Ben buradaki unutmayınızı bir aşağı satıra geçirmek istiyorum. Ancak ben bir aşağı satıra geçirdiğim zaman burada length'i de silelim. Bir aşağı satıra geçirdiğim zaman arkadaşlar bakın hiçbir sonuç alamadım. Hiçbir görüntüleme yapamadım. Peki burada görüntülemeyi yapabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar bu stringleri birbiriyle birleştirmemiz lazım artı işaretiyle. Artı işaretimi koyduktan sonra arkadaşlar buradaki unutmayınızı da tırnak işaretlerinin arasına alacağım. Bakın şu anda tırnak işaretlerinin arasına almadan önce şu anda bu bir string değil. Tırnak işaretinin arasına almamla birlikte arkadaşlar bu bir string oldu. Ve aynı şekilde bakın burada da tırnak işareti yok. Buraya da tırnak işaretlerimi ekliyorum. Ve daha sonra arkadaşlar bu stringlerimi artı işareti ile birleştiriyorum. Şimdi bakalım görüntüleyebilecek miyiz? Gördüğünüz gibi metnimizi istediğimiz gibi görüntülemiş olduk. Tabi şurada bir de boşluk bırakmamız gerekiyordu. Evet, şu anda istediğimiz gibi görüntülemiş olduk arkadaşlar. Bu da stringlerle ilgili bir başka kuraldı. Yani bir alt satıra geçmek için arkadaşlar her iki metnimizi de öncelikle tırnak işaretlerinin arasına alıyoruz ve daha sonra artı operatörü ile bunları birleştiriyoruz ve gayet başarılı bir şekilde görüntüleme yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bu kuralımızı da öğrendiğimize göre şimdi metotlarımıza geçebiliriz artık arkadaşlar. İlk metodumuz indexOf metodu. Peki indexOf metodu ne işe yarıyor? Arkadaşlar ben buradaki dünyası yazımın kaçıncı karakterden başladığını öğrenmek istiyorum. Yani şurada en baştan saymaya başlayacak JavaScript indexOf metodumu kullandıktan sonra 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 boşluğu da sayıyor. 7 ve 8 diyecek. Dünyası yazımın ilk harfi 8. karakterden başlıyor ve indexOf metodunu kullandığım zaman bana ekrana 8 yazdıracak. Şimdi bakalım gerçekten de 8 yazdıracak mı? Peki biz indexOf metodumuzu nasıl kullanıyoruz? Öncelikle arkadaşlar tabii ki burada değişkenimizin ismini yazıyoruz. Daha sonra bir nokta koyup buraya indexOf metodumuzu yazıyoruz. Daha sonra parantez işaretlerimizi açıp kapatıp buraya hangi metnimizin kaçıncı karakterden başlamasını istiyorsak arkadaşlar onu yazacağız. Yani hangi metnimizi öğrenmek istiyorsak kaçıncı karakterden başladığını buraya onu yazıyoruz. Ben buraya dünyası yazacağım.
Dünyası yazdıktan sonra gördüğünüz gibi ekrana 8 yazdırmış olacak. Burada büyük küçük harf uyumu önemlidir arkadaşlar burada. Bakın ben buradaki D'yi küçültsem hiçbir sonuç alamam. Yani uyarı veriyor bana burada. -1 diyor. O yüzden büyük küçük harf uyumu çok önemlidir. Buradaki kelimenin aynısını yazmamız lazım. Burada arkadaşlar bir de YouTube'a bakalım. YouTube kaçıncı karakterden başlıyormuş. Kelimemizin her zaman ilk harfini alır arkadaşlar. İlk harf kaçıncı karakterde ise bize onu yazdırır. Peki şimdi kaç yazdıracak? Bakın D 8'deydi. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. YouTube 16. karakterde. Bakalım 16'yı bize yazdırabilecek mi? Gördüğünüz gibi 16'yı da yazdırmış oldu. Şimdi bir de size arkadaşlar şunu göstereceğim. Öncelikle burada dünyası kalsın. YouTube'u silelim ve yerine dünyasını koyalım. Burada bilişim dünyasından sonra arkadaşlar son tarafta da bir dünyası yazısı olsa ve ben burada dünyasını yazdırmak istesem, dünyası kelimesinin kaçıncı karakterden başladığını öğrenmek istesem bana hangisini yazdıracak? Burada arkadaşlar ben ilk kelimenin yazdırılmasını istemiyorum. İkinci kelimenin yazdırılmasını istiyorum. Peki bunun için ne yapacağım? Bunun için arkadaşlar buraya bir parametre daha eklemem gerekiyor. O yüzden bir öncelikle bir virgül koyuyorum ve ikinci parametremi yani 9'u yazıyorum. Peki ben burada 9 diyerek ne demek istemiş oldum? 9. karakterden sonraki dünyası kelimesini bana göster demiş oluyorum arkadaşlar. Bakın 8 buraydı. 9 da burası Ü harfi. Ü harfinden sonra buradaki dünyası kelimesini arıyor. Bakın ilk bulduğu yer burası. Bana buradaki D harfinin kaçıncı karakterde olduğunu yazdıracak. Yazdırmadı. Bir yerde hata nerede? Tabii burada hata yaptık arkadaşlar. Burada tırnak işaretlerimizi kelimemizin etrafında kullanmamız gerekiyor. Kesinlikle parametrelerimizin, bu ikinci parametremizin dışında kullanmıyoruz. Şimdi yazdıracaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 39. karakterdeymiş. Buradaki dünyası kelimemizin ilk harfi. Şimdi bunu da öğrendiğimize göre arkadaşlar şimdi search metodumuza geçebiliriz.
Search metodumuz da indexOf metoduyla aynıdır arkadaşlar. Ancak aralarında ufak bir fark var. Şimdi bu farkı göstereceğim size. Şu an benim metnimde iki tane kelime var. İki tane aynı kelime var. İkisi de dünyası yazıyor burada. Peki ben burada kanal.search dediğim zaman bana hangi kelimenin karakterini gösterecek? Tabii ki arkadaşlar ilk kelimenin karakterini, ilk kelimemizin ilk harfinin karakter sayısını gösterecek. Kaçıncı karakterde yer aldığını göstermiş olacak. Yani search metoduyla indexOf metodu arasındaki fark bu. Search her zaman ilk kelimeyi bulur. Burada soldan itibaren gider ve ilk kelime hangisi ise onu bulur. Yani buradaki ikinci kelimemizi göz ardı eder. Bakalım ekrana 8 yazdırabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi 8'i yazdırmış oldu. Şimdi search'ü de öğrendiğimize göre arkadaşlar bir sonraki metodumuza, yani slice metodumuza geçebiliriz. Peki slice metodu ne işe yarıyor? Slice metodu ise arkadaşlar bölme işlemi yapıyor. Peki bu bölme işlemimizi nasıl yapacağız? Bunun için iki tane parametre kullanacağız arkadaşlar. İlk parametremizde bölünmesini istediğimiz metnin başlangıç karakterini belirliyoruz. Yani ben 16. karakterden itibaren bölünmesini istiyorum. Yani arkadaşlar buradaki y'den itibaren bölünmesini istiyorum. Ve nereye kadar bölünsün? Şimdi ikinci parametremize de bunu yazacağız. 24. karaktere kadar bölünsün. Yani arkadaşlar buradaki E harfine kadar bölünmüş olsun. Şimdi gerçekten de benim ekranıma YouTube yazdırabilecek mi? Bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekrana YouTube'u yazdırmış oldu. Burayı istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela buradaki kanalına kelimesini yazdırmak isterseniz burası 24'tü, 25, 26 yazarsınız buraya. Ve A'ya kadar almak isterseniz, yani bu kelimenin sonuna kadar almak istediğimiz için de buradan itibaren saymaya devam edeceğiz. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Buraya da 33 yazacağız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ekrana kanalınayı yazdırmadı. Neden? Çünkü arkadaşlar burada boşluğu göz ardı ettik. Şimdi nereye kadar yazdırmış bize? İki harfi es geçmiş. O yüzden buraya 24 yazacağız ve buraya da 31 yazacağız. 32 yazacağız arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kanalınayı yazdırmış oldu. Boşlukları göz ardı etmeyin arkadaşlar. Boşlukları da bir karakter olarak JavaScript sayar. Dilersek burada parametrelerimizin önüne eksi koyup bakın sondan itibaren de saymasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Yani ben buraya mesela eksi 5 dediğim zaman ne yapacak? En sondan başlayacak saymaya. İşte 1, 2, 3, 4, 5. Bakın eksi 5 ile eksi 6 diyelim. Bakalım nereyi yazdıracak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eksi 5 ile 7 diyelim. Bakalım nereye yazacak. Şu anda tabi burada arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Bakın şu anda da yazdırmayacak. Az önce bir hata yaptım. Burada ilk parametreye küçük olan değeri yazmanız gerekiyor. Bakın ben burada eksi 5 diyerek büyük olan değeri yazdırmış oldum. Bu şekilde bir hata kesinlikle yapmayın. En sol <coughs> tarafa her zaman küçük olan rakamı yazmanız gerekiyor. Bakın eksi 6 ile eksi 5 dediğim zaman gördüğünüz gibi M harfini yazdırmış oldu. Yani buradan itibaren saydı. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6 dedi ve M harfini yazdırdı arkadaşlar. Bakın buraya eksi 23 ile eksi 18 dediğimiz zaman bakalım ne yazdıracak? Abone yazdırması gerekiyor. Evet. Aboneyi yazdırmış oldu. Dilerseniz bu parametrelerimizi eksili değerler vererek bölme işlemini sondan da başlatabilirsiniz arkadaşlar. Slice metodumuz da bu işe yarıyor. String metotlarıyla ilgili bir dersimiz daha var arkadaşlar. O dersimizden sonra string metotlarını tamamen öğrenmiş olacağız. Bu dersimizi burada bitirelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.